Brolar selam. Deniz'le beraber beklenen oyunu co-op oynamak için bir aradayız. Tanklarla Almanlara dalacağız. Tabi bu benim kalbimi kırmıyor değil. Yani sikindirik T otuz dörtlerle King Tiger falan avlıyoruz. Öyle saçma.
Aşk olsun, T otuz dört seksen beş bunlar galiba.
Abi bu T otuz dört iki yüz beş olsa da fark etmez.
Son model yani.
Bir King Tiger bir King Tiger'dır. T otuz dörtte pabuç bırakmaz.
Fark ediyor ya. T otuz dört seksen beşler e, medium tankın üst, üst seviyesi gibi yani, hani biraz daha.
Ya tamam hocam.
Yani abi gerçek istatistikleri veriyorum sana yani.
Aa, ne oldu lan? Party is no longer active.
Ne oldu? Ben alt tab yaptım, ayıptır söylemesi, bir yemek sipariş edeceğim de.
<laughs> Yayını açmayaydık o zaman oğlum.
Malum akşam. Aşk olsun, onlar da şey yapsın. Arkadaşlar İzmir'deyseniz tanıtım yapayım mı? Reklam ayıp olur mu ya?
Aa, olmaz ya. Hadi pasla.
Benim sevdiğim bir çorbacı var. Ee, ne Atakent'te oluyor galiba. Şey, Babadan Yadigar. Gerçi dur şimdi yapmayayım ya. Oyun sırasında gelecek, şey yapamayacağım, açamayacağım kapıyı. Sağ sen atmış seni direkt alt tab yapınca, çok saçma.
E, onu diyorum ya.
Ben şey zannettim hani başka bir şey oldu <laughs> falan gibi düşündüm.
<laughs> Back mi yapayım ben?
Sende Hearts of Iron var mıydı?
Ne yap? N- ne?
Hearts of Iron.
Ee, var ama çözemedim oynamasını.
Abi ben de anca çözüyorum. Sanırım bir ilk elli saatini çözmeye çalışmakla geçiriyorsun. Bir ara onu da oynayalım.
Abi ben evet bayağı bir saatler verdim ama inan hiçbir şey çözemedim yani. Anlatırsan bir gün güzel olur.
Anlatmaya çalışırım.
Peki.
Başlatıyorum o zaman.
Tamam hadi gidelim.
Düşününce ilk oynadığımda bu oyunu genel olarak senaryoyu sevmiştim ama sonradan sıkıldım. Sanırım favori bölümüm şey, uçakla Japon gemileri patlatıyorsun ya.
Uçakla mı?
Evet.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum abi. En sevdiğim bölüm. Böyle uçakla şeyden şeye koşuyordun.
E, bana makinalı tüfek vermiş la.
Değişelim mi? Daha iyi değil mi? Sen acı çektirmeden öldüreceksin, ben acı çektirerek öldüreceğim. Bak nasıl yakıyorum.
<laughs>
Almanya'yı yakacağım ulan. Sen neymiş?
Oğlum Almanlara zarar verme. Almanlar candır.
Allah sağımdan bir şey vuruyor beni. seksen sekizliklere dikkat edin daha.
Neyse ben hücuma geçiyorum. Yok.
Oh.
Oyunda hiç şey mantığı yok tabii. Yok yan taraftan vurmuşsun. Yok sağından vurmuşsun.
Evet. Hepsine iki tane atmak zorundasın.
Tank diyor, West diyor. Allah her yerimiz tank lan, ne oluyor?
Evet, biraz tankların sayısı artmış sanki. Oh.
Sıkılmayalım diye demek ki. Solumuzda var bir tane. Resmen bizim lan arkamda tank bırakıp neyse sizin tarlaları da bir yakayım. Siz bizimkileri yakarken iyi yakalanmayın.
Tepende lan.
Ne tepemde?
Tank.
Adam bana Kar doksan sekiz ile ateş ediyor ya. Böyle bir çaresizlik olamaz.
<laughs>
Sen gene yardırıyorsun önden.
I am the Panzer. E.
Tankların ismi de süper. Moskova Military District. Bilmem ne fabrikası.
<laughs>
Ya küçükken bu oyun güzel geliyordu. Büyüyünce biraz daha gerçekçiliği görünce ne kadar zırva bir oyun olduğunu anladım. Bak kule uzakta diye kuleyi vuramıyorum abi.
Ya <clears throat> bu oyun tamamen şey, Call of Duty'nin standart mantığının dışında bir oyun abi.
Bana bir şey... Ne açıdan abi? Call of Duty'nin standart mantığı gayet ateş et, patlat, yok et yani.
Yok.
Gerçekçilik hiçbir zaman yoktu ki abi bu kadar.
Abi gene öyle söyleme. Çarpılırsın yani. <laughs> Ama bu oyunda hani hakikaten modu İkinci Dünya Savaşı'nın falan modundan çok çıkmış durumda.
Ne açıdan abi? Hani neyi beğenmiyorsun?
İşte şey ne derler hani böyle ne diyelim, rüyada gibisin abi, hiç şey gibi değil oyun.
İkinci Dünya Savaşı oyunu gibi değil.
Ney? Karşılaştır. Diğer oyunlarla karşılaştır diyor. Bir şey de şöyle de böyle de.
Ee, bir kere müzikler güzel ama müzikler dediğin gibi İkinci Dünya Savaşı'ndaymış gibi hissettirmiyor abi. Seni böyle bambaşka bir yerde hissettiriyor. Hani zombi oyunu oynuyormuşsun gibi.
Ya Call of Duty zombi galiba diye. Zombi oyununa göre yapmışlar. Shift'e basınca tank daha hızlı ya.
Aa!
Tank diyor, karşıda diyor. Abi şey de mesela Call of Duty ikiyi düşün. Hani biraz daha gerçekçilik kısmı vardı evet. Hani hikaye, tarihe daha çok uyuyordu. Ama Cromwell tankıyla Panzer dörtleri saldırıyorlar. Cromwell tankı, yani modelini hatırlamıyorum şeydekini ama oyundakine şey light tank diye geçiyor. Ve oyunda da onu diyor, hızla gidip şey yapacağız. Yani bayağı tanklarla kafa kafaya savaşıyordu. Normalde Cromwell Panzer dörtte kafa tutamaz. Niye geri geri gidiyorsun abi?
<laughs> Zırhı, zırhı zayıf yönden vursunlar beni istiyorum.
Öyle daha mı güzel oluyor?
Anca dengelerler. <laughs>
Ay sarardım. Kuleleri vuruyorsun değil mi? Kulelerden atıyorlar. Bak o kadar uçak geçti, kimseyi öldüremedi amına koyayım sıska.
Hurra!
Peki adamı yakamıyorum ha silah.
Infantry transport! Hard right!
Bana bozuk atıyor, bomba atıyor herif adeta. Aa lan ben de geri geri gitmeye başladım.
<laughs>
Oyunun mantık seviyesi.
Infantry transport!
Şu tankların kullanma yön... Aa oyunu bitirdim. Hurra!
Fortune smiles on us!
Oo.
In Berlin,
Trenden in, şey ne o, tanktan indik trene biniyoruz ya, olur mu böyle?
in the midst of all the blood, bullets,
Harbiden Berlin'e tankla gitseydik ya.
<laughs>
and the dead, I found that an old friend was still very much alive. Dmitri Petrenko. I saw this man cheat death time after time at the siege of Stalingrad. As long as he lives, the heart of this army cannot be broken. He makes us all proud.
Bu şey değil mi? Konuştuğumuz eleman ee, şimdinin telefonunu çıkart elemanı.
Ne? Kafam yandı. O nasıl bir tanımlama? Sen neydi lan herifin adını da unuttum. Sen bizim liderimize nasıl böyle dersin?
Asrın liderimiz. <laughs> Evet.
Aa şeyi oynayamıyorsun mesela. Şey de yok. Sniper bölümü yok. Uçak bölümü yok ki en favorim uçak bölümü.
Oğlum uçak bölümü diye bir şey hatırlamıyorum ben.
Abi uçak bölümü şöyle. İki tane uçakla gidiyorsunuz. Sen taretçisin. Taramalılardasın.
Ha, tamam.
Yan taramalıda başlıyorsun galiba. Yok öne geç, yok arkaya koş.
Tamam, tamam. Anladım, hatırladım, hatırladım. Tamam.
Yok sudan adam çıkar falan.
<laughs> Sudan adam çıkar.
Her, her iş, her işi sen yapıyorsun. Her işi seni koşturuyorlar.
Abi o uçak da ne uçaktır ya. İniyor, elli kişiyi alıyor uçağı kurtarmak için. Kalkıyor, bomba atıyor. Uçak düşürüyor. Anasının nikahı.
Ozan biraz daha Alman tokatlamak ister misin?
Ama öyle söylemeyelim yani. Yazık Almanlara.
Ozan biraz daha çavuş tokatlamak ister misin?
<laughs> Ona hayır diyemem.
<laughs> Başlatayım mı?
<laughs> Hadi gönder gelsin be. Bu sefer duble yapalım.
Zaten kaç dakika sürdü ki ya? iki dakikada oyunu bitiriyoruz.
Evet.
Daha e- en zorda oynasam demek ki biraz daha zor şey olurmuş. Bir dakika en...
Ya tank oyununda hiç şey yapmadım ben.
Aa lan bir dakika. Belki ben hiç fark etmeden her oyunu açtığımda belki otomatikman en kolay seviyeye düşüyordum.
Bu arada tankla devam ediyorduk burada yanlış hatırlamıyorsam.
Yo hayır, tam kaldığımız yerdeyiz.
Değil mi? Ha.
On the Führer's birthday, a barrage of Katyusha rockets will tear Berlin to pieces with your bullets, with your bayonets, with your bare hands.
Dur bir dakika. Alt yazı niye yok? Kabul edilemez. Ee, subtitles yes.
Do the same
Hemen arkandayım.
soldier!
Sende Mosin mi var? Evet.
Evet.
Gözünü yediğim katyuşaları. Kim ateşliyor abi? Sadece şoför var. Ha?
<laughs> Benim tip ne?
Allah! Senin tip neredesin lan? Senin tip kasketli sıska Rus askeri benimki.
Seninkisi komutan gibi şey takmış o. Ee,
Bir F on ikiye bassana bana bakın. Oyundan sonra atarsın.
tamam. <laughs> Hadi bakalım.
Aa hareket yaptın bana. Nasıl yaptın onu?
Vallahi sen de yapıyorsun bana sürekli yürü yürü diyorsun.
Move up with the tank!
Dur, tanka çıkabiliyor muyum acaba?
Use them for cover! Advance!
Çıkamıyorum.
<laughs>
İleride tankın taramalısına çıkılıyor ya. Sen neredesin? Peşimdesin. Harika.
Peşindeyim peşindeyim.
Ama bu lan bunu kim vuruyor? Neyse. P P S H ister misin? Allah el bombası.
Tabii ki.
İstiyorsan al.
Nerede?
Daha tam şurada.
Aa.
Ben de buldum bir tane. Ama mermisi altmış dokuz. Hmm. Bir şarjörlük mermisi var.
Oğlum vursanıza adamları, niye bakıyorsunuz?
Uaa! <laughs>
Koşarsan Almanlar asiktir, ben de öldüm.
Evet biraz <laughs> biraz fazla kısa oldu.
Gel al şuradan şeyi, asiktir el bombası. Önce üst kattaki Moskalı, panzerli. Eh alın lan el bombası size. Bundan anlarsınız.
Hain düşman, al sana bombe.
Lan düştüm amına koyayım.
Kaldırdım.
Danke. Lan aldım P P S eline.
Rica ederim. Aa! Şerefsize bak bak.
Aa, bizim koşmamız lazım yoksa beni gene kaldıracağım reis.
Our tanks are being torn apart!
Sende ah.
Sıhhiye oldum ben.
Vursana şunu. Sende taramalı var, tara azıcık kardeş.
Urra!
Ben de M P kırk aldım. Az aldım.
Dimitri, take it out!
White. Panzerschreckleri vurmamız lazım.
Break the line!
Oo, Panzerschreck öyle değil böyle atılır mı diyorsun?
<laughs>
Lan vurduğum herif ölmedi. Lan tam kafasına sıktım, eğildi amına koyayım.
They are weakening!
Bu oyunun en saçma kısmı e, mesela Mosin tarzı bolt action tüfekle ateş ettin ya. Yani mermi doldurabiliyorsun.
Evet.
Bütün şarjörü sıfır, sıfırdan dolduruyor. Yani klip basıyor direkt.
<laughs> Ona dikkat etmemişim.
Az önce zombide fark etmedim. Lan bu nereden çıktı?
Mesela şeyde ne onun adı? Ee, grantları doldururken boşaltıyor.
Evet. Şeylerde boşaltmıyor. Tek tek doldurmuyor mermiyi.
This way! Into the building!
Direkt. Ne oluyor lan? Arkadan sıkıyor amına koyayım. Bizim yandaşlar mal biraz galiba, yoldaşlarımız.
Biraz.
M G'yi alacağım bak masada.
Ey.
Geliyor musun Reis? Önden git istersen M G ile sen.
Uaa, Adrian!
Bak aşağıda sizinkileri kurşuna dizecekler. Aha. Bak görüyor musun?
Yapmayın lan! Yapma!
Bak bu boş şeyi taradılar. Ruslar da böyle mermi harcıyor.
Ruslar ruh hastası abi. <laughs> Düşmana harcadıkları kadar da kendilerine harcıyorlar.
Neyse üstüne yıkılır şimdi duvar.
O yiyecek zaten şimdi kafasına bir tane.
Oh, benim burada tercihim sağ taraftan ilerlemek.
Peki. Uaa! Aha düştüm.
Dur bakayım bir dakika, geliyorum. Bir molotof atayım da.
Oo, cayır cayır.
Lan geçemiyorum. Senin üstünden geçsem iyiydi. İçeriye girip şey yapacak. Pencereden. Açtır. Attım yere.
Ben de. Sanırım bir tane bombayı ikimiz birden atınca avantajlı oluyoruz baya.
Ee, sen kendi cebinden attın galiba birine. Kaç bomban var?
<clears throat> üç.
Tamam bak birini sen cebinden attın. Ben erken davranıp şey yaptığım için ilerliyorum.
<laughs>
Oh, ilerleyemiyorum. Aa, sen ilerliyorsun abi. Aa! Yaptım, ilerideyim.
Arkadaşımı nasıl vurursunuz ulan?
Oh. Şu binada tepemizde adam var. Soluklanayım burada. Lan. Mermini boşa harcama diyeceğim. Bitirdin galiba şeyi zaten. M G'yi harcadın mı?
M G var ya biraz daha.
Abi ben sana tepeden... Ya bak sen benim olduğum yere gel. Neredesin? Gel. Harika bir şey yapacağım. Al abi M G'yi eline. Geç şuradan. Ben sana söylediğimde tara. Hazır mısın?
Dur bir dakika. Karşıda M G var, vuruyor. Bir dakika bekle.
Aldım. Aldım. M G öldü.
Ha eyvallah.
Hazır mısın?
Hazır.
Tara abi. Koşuyorum.
Aa.
Tarasana lan.
Tamam gel şimdi. Bak co-op'un faydaları.
This place reeks of nightmares and madness, but only the insane would stand against it. Keep moving. Keep killing.
Benim zavallı M G'm.
Without question! Get ahead!
Yanımda mısın? Tamam gel geliyorsun.
Yep.
Sen de M P kırka geçtin.
E, mermisi çok az kaldı M G'nin. Gerçi bunun da bir şarjörü var sadece.
Çünkü hepsini ben topladım.
<laughs>
Buralarda bir şey var mı acaba? Hiç buraları gezmedim. Bak bazen oyunda kartlar martlar oluyor. Buluyorsun.
Evet. Ama...
Evet buldum. Mesela burada.
Aa, ben alamadım.
Ortak sayılıyor olması lazım.
Üzüldü.
Sende de yazmadı you found bilmem ne falan diye.
Yazmadı.
Aa, ayıp etmiş.
This way, upstairs!
Şurada M G olacaktı, onu
Grab a shot.
Yo,
izninle...
We'll be killing at close quarters.
şey tüfek oluyor orada.
Aa, double barrel varmış.
İstiyorsan al.
Yani M P kırkta mermi yok.
Al bak ne var burada. Dur bir dakika. Al. Al sana mermi. Aa M G, M G, M G gel.
Eyvallah.
O zaman M P'yi geri aldım, M P kırkı. Ya da Rus olayım ben ya. Sovyet gideyim tam.
Do you hear something? No. That is why I am suspicious.
F P S var burada, aldın mı?
Aldım.
Move carefully.
Nerede?
Şurada.
Burada da mı var?
Ha.
Ha harika. Bakayım fulledi mi? Hayır. yetmiş dokuz mermi. İki şarjörüm. Bir buçuk şarjörüm var. Tam karşıdan çıkacaklar.
Hazır mısın?
Sen şu deliğe git. Soldaki. Görüyor musun minik deliği?
Evet.
Tamam ben ilerliyorum.
Buradan gördüğümü sıkacağım. <laughs> Seviyorum bunu.
Gel benim olduğum yere gel şimdi. At. Ah! Altı lan. Bitirme tüm mermileri. Çok var diye harcama hepsini.
Fantazi yapıyorum ya. Fena mı?
Fantezin erken bitmesin diye diyorum.
<laughs>
Sonra üzülürsün, fantezin bitti. Mahvoldu.
Kullanıyorsan eğer silah burada var bak, S T G ve şey.
Yok ben ben full Rus gidiyorum şu an. Cosplay yapıyorum gibi düşün.
Güzelmiş.
Biraz da ben M G kullanıyorum. Aa sen karşı ilerlemeye çalışsana. İlerledin harika. Ben seni savunmaya devam ediyorum.
Follow me! M G has the hallway covered. Dimitri, take it out!
Lan burada hiç kimseyi temizlememişsin amına koyayım. Aa hepsi otomatik öldü amına koyayım. Herifler olduğu yere düştü.
<laughs>
And moving in. Senle en son ta- tanklara bineceğiz.
Hat-trick.
Neredesin sen? Ha, gelmişsin. Politischen Truppen. Anca dersin. Yalnız şeydeki sesin aynısını kullanmışlar galiba.
Ne abi?
Call of Duty ikideki Alman seslerinin aynısını kullanmışlar. Gel tanklar, tanklara yetişelim.
<clears throat> Geldim. <laughs>
Ne oldu?
Ben Almanların tarafındayım.
Rus mu öldürdün? M P kırkı var mıydı? Pardon şeyi. Neyse. Gel koş tanklara binelim. Bin bin. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Neredesin? Ha.
Abi tank, tanka bin diyorum. Daha, daha ne kadar açık olabilir? Atla tanka. Tara hepsini.
Tamam.
Ne lan? bin dokuz yüz on dokuz koymuşlar. Zırhlı.
<laughs>
Doçka olması gerekmiyor mu bunlarda?
Doçka o zamanlar daha henüz icat olmamıştı abi, ne yaptın?
Yo, Doçka var diye biliyorum ya. Doçka başka bir şey. Rusların eskisi şeyi. Ay ben de Almanlara katıldım.
Su soğutmalı şeyi buna koymazlar abi. <laughs> Aha düştüm lan.
Lan nasıl düşersin? Right. At yetiş kendi tankına.
Eyvallah.
Allah. Allah bir ha bindim. Tamam. Ay ağzıma ağzıma çekiyorlar. Arkamdan sıkıyorlar.
Hey.
Bura.
<laughs>
O zaman geldik mi bir oyunun sonuna da?
Bir oyunun sonuna daha geldiğimiz gibi bir yayının sonuna daha geldik.
Sağlıcakla kalınız efendim.
Evet.
Esenlikler dilerim.
Hayırlı esenlikler herkese. Kanala <laughs> abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Brolar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.